Ceviz kurdu içine girebileceği kadar ceviz üzerinde bir delik açar, cevizin içine girer. Cevizin içi insan beynine benzer. Kurt başlar onu yemeye. Buraya kadar her şey normal. Yedikçe şişmanlar, şişmanlar, karnı büyür. Yeterince yükünü tutunca doyup gitmek ister. Ama girdiği delikten çıkamaz. Daha da kötü olanı, içi yenilen ceviz kurumuş ve sertleşmiştir. O deliği genişletmek artık imkansızdır. Kurtçuk oturup bakar. Delikten geçip çıkmak için tek çaresi vardır: zayıflamayı beklemek. Aç kaldıkça zayıflar. Eski cılız haline döner ve bir gün çıkar. Ama çıktığında mevsim bitmiş, ortada aç ve cılız bir kurtçuk, bir de içsiz ceviz kalmıştır. Kimi insanlardaki para ve mal-mülk hırsı da ceviz kurduna benzer. O hırsı yenip artık yeter dediğinde baharlar, yazlar çoktan geçmiş olur. Geriye sadece ömrünün sonbaharı ve belki de çeşitli hastalıklar, ilaçlar ve diyetlerle geçirmek zorunda kalacağı kara kış kalmış olur. Hayat kısa.